Ya.
Bas hadi bas.
<laughs> Yanlışlıkla yazdım ona.
By Anamaz. Mami the Designer. Arnold the Zenzi.
Ee, merhaba. Benim adım Bayan Namaz. Öncelikle bu kanalda olduğum için çok mutluyum. Özellikle Mami diye bir arkadaşım var. Amına, onu ben öncelikle amına koyayım.
Evet.
Küçük boylu.
Ben de senin.
Bir iftar, bir iftar.
Ben Mami, doksan dokuz yaşındayım. Ee, dört tane cin var. Ne?
Ne oluyor lan? Ananı sikeyim bunları.
Gelme, gelme buraya. Gelme, gelme, gelme.
Amına.
Git lan git.
Salak. Tuttum. Tut. Ananı.
Ha çıktı.
Bir şey diyecektim de.
Ananı.
Lan.
Ananı s-
I've been roaming around, always looking down at all I see.
Ya oğlum dalga mı geçiyorsunuz ama? Uyanın ey ahali.
Bir insan kendi özelliğini
Ben Strange alırım baba. Gücüm olması lazım.
Allah Allah.
Aga bu ne bu arada? Bu ne?
Bu.
beş K.
Kendime stamina alıyorum.
Crouch Rest Upgrade.
Bu ne lan? Aa harbiden buna amına koyayım. Ben de ilk defa görüyorum.
Bu ne?
Ya, güncelleme gelmişti ara söylemeyi unuttum bak şimdi böyle yapabiliyorsunuz
Bu ne?
Bunu, bu benim.
ben böyle yapabiliyorsunuz ben böyle yapabiliyorsunuz ben böyle yapabiliyorsunuz ben böyle yapabiliyorsunuz ben böyle böyle.
Ne?
Bakmıyorum, bakmıyorum. Hadi bakmıyorum.
Come over here and kiss me on my hot mouth.
Ne yazıyor ki? Bekle, ne yazıyor? Anla, göz bakamıyorum ben.
Crouch rest diyor.
Koç bir dakika ya. Bir dur amına bakayım. Bilmiyorum ki amına koyayım.
<laughs> Çeviriyor.
<laughs>
Çeviriyor. <laughs>
Max İngilizce. Max İngilizce.
Ya bir dur amına koyayım.
Bir şeydir lan belki.
Amına koy.
I've been roaming around, always looking down.
Tamam.
Strange benim aga. Strange benim.
Tamam. Hadi. Bitti. Şimdi siktir git. Amına.
Ne mi yapıyorum?
Adam cips yiyor amına.
Yapma be.
Ananı s-
Mal mısın mamiyim? Sen mal mısın?
Sizi şimdi amına koydum.
<laughs>
Salak.
Ya hadi ya.
Amına koydum.
Siktir.
Tuzak nerede? Düşürdüm odamı. Ya senin ben götünü s-
Ya Nesim Usta yapacaksın.
Canavar.
Kaç kaç amına. Kaç.
<laughs> Diyorum sana salak.
Ya amına koy.
Arkanda.
Al şu yüzüğü. Götür.
O yüzüm
Sen de getir. Getir arabaya getir.
Abi çok şey.
My dog is fucking me man.
You fucking.
What the fuck you do, man? Get fucking dog trying to fuck me, bro.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Lan tabak düştü tabak.
Fucking dog trying to fuck me, bro.
Gelme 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 gelme.
Ananı. Beyler iyi misiniz? İçtin mi birader?
Biliyor musun?
Ne içtin amına koyayım? Ananı sikeyim.
Bak ben düşünüyorum Recep.
Bu ne oğlum?
Var. Aha Burhan tam ölmüşken dedim ve ölmüş.
Gel oğlum gidelim buradan ya.
Seviyorsun Recep bok mu? Lan dur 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 dur.
Ya vallahi mal. I U S B.
Haftanın yıldızları.
Ananı sikeyim.
Terbiyesizlik yapma ya.
Yardım edin beyler ben.
Siktir.
Dur bir saniye şöyle güzel düzleyeceğim. Şu taraftan itiliyor bak.
İyi aga siz halledersiniz, ben gidiyorum. Ya ananın am...
Ya ananın amı. Oh my god.
Neyse. Arabayı al sen.
Aga şey o, o sen fokuslandın. Sen şunu bir şey yapsana bir. Bana dur. Ha, tamam, eyvallah. Şunu bir götüreyim de.
Ha. Oğlum bir ördek yapıştı bana gitmiyor ama.
Öldüreyim mi?
No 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 no.
Allahu Ekber.
Çekil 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 çekil. Öldü.
Oh.
He.
Geliyorum.
Bakmadığınız şeyler var, yerler var.
Çekil. Hayır. Yapma. Bak senin am benim.
Senin anayın amın.
Bir dakika.
Beyler bir, bir, bir ziyaretçimiz var. Kendisi uzaylı.
Kaçın, kaçın.
Ne, ne oluyor amına koyayım? What the fuck man? Fuck man.
İzle şimdi benim hareketi.
What the man?
Orada öleceksin.
otuz bir canım kaldı ama.
Hayır.
Amına çocuğu.
Eşyalar gidecek, eşyalar.
No.
Hoş geldin ya.
Wanna see me fall? Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three on my.
Aha. Potion bulduk. Potion. Burhan öldü galiba.
Nigga, what the fuck? Huh?
Ben bu paya koymaya gidiyorum.
Lan ne oluyor?
Ne oldu?
Bilmiyorum. Anlamadım.
Aa, canı gitti onun.
Ya aman sikerim ya.
Ver.
You motherfucking bitch.
Sen mal mısın? Ben bu mayın koyuyorum.
Alabilir
Ne oluyor lan?
Lütfen patron.
Mami.
O şeyi yüzüme kapatma.
Uyan Müslüman uyan.
Lazım. İşte lazım. Mercimek de avradını madem yok. Neden oraya kocaman çorba yazıyor? O çocuğu. Çorba.
Oğlum sik.